Merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün size birlikte uzun zaman sonra asıl mantıktan birisi acaba kalıcı sağlık ilacı mantığı konu konuşacağım. Sizce arkadaşlar kalıcı sağlık ilacı hapı mantıklı mı yoksa mantıksız mı? Bu benim görüşüme tabii. Benim görüşüme göre mantıklı. Sonuçta sen bir ilaç yapıyorsun abi. Bundan daha değeri yok.
Ya müzik diyen olmuş
Mesela acile mi?
Zaten müzik
Yani kalıcı sağlık ilacı hapı mantıklı mı? Ya benim görüşüme mantıklı. Sonuçta bir ilaç yapıyorsun abi. Aslında yani ne bileyim kalıcı sağlık ilacı hapı daha değerli. Tabii şu an günümüzde.
Ne götürürüm de daha sağlığına baksın. Ne? Hortumu çektiler.
Ulan kalıcı sağlık ilacı hapı yapılsa var ya, öf ne olur ne. Bolca satar.
Kafasında aletsiz hani hortum bizim gibi yapacak. Vallahi ben çok istiyorum. Allah'ım inşallah şifa versin de. Ne hortum hani kafasında şey aleti gerek kalmasın. Şu an kafasında alet yok benim bildiğim kadarıyla. Hortum yok. Şu an bizim gibi hastanede hani havan geliyor ya.
Hı hı.
Daha şimdi geliyorsa şey, e, şimdi azalıp çoğalmasına doğru.
Kalıcı sağlık ilacı hapı mantıklı mı? Benim görüşüme göre aslında mantıklı, sonuçta bir ilaç yapıyorsun amına koyayım.
İnşallah gerek kalmaz, Allah'ım şifa versin Allah'ım.
Aslında kalıcı sağlık ilacı hapı yapacaksın, tamam mı? Biraz karanlık gözüküyor olabilirim çünkü ee, şey güneş var ya onda.
Hortum var ya,
Boyum sığmıyor, boğazım gözüküyor.
İyileşirse.
<laughs>
Yatsın vallahi.
Kalıcı sağlık ilacı yapmak mantıklı mı? Benim görüşüme göre mantıklı.
Vallahi benim şey dostluğu
Sonuçta bir ilaç yapıyorsun yani. As
Gerçekten büyük bir doktor. Evet, daha sesi hafif var, evet.
Aslında işe yarar mı gibi dörtte tabii ki yarar amına. Neyse bir şey diyeceğim bu kadar.
Yarın Kezban'ın okulu açılıyor mu?
Bir hafta sonra
Neyse, bir şey diyeceğim bu kadardı. Neyse. Ne ne bazı bazı arkadaşlar şimdi Jadiz abi eleştirmeyi düşünüyorsun. Düşünüyorum.
Uymuyorum çekerken. Yani ben dedim şöyle iki dakika çıkamadan gelmiyor. Yok çok uyuyor. Yalvarsam diyor doktorum gelsin desem daha da ameliyat bile beni kapıdan geçti doktor korkuyor yani. Adama diyorum iki dakika bak istersen git dedim ya hani. Yani çıkmam inmem dedim ki o anlamda. Zaten çekimde
Çok pis söverim de neyse.
gerçekten çok
Her neyse. Şimdi iki bin yirmi dörtte hala evet benim ama bulsaydın da, acaba iki bin yirmi dörtte kalıcı sağlık ilacı hapı yapılır mı? Ben görüşüme göre yapılır. Sonuçta bir ilaç yapmış oluyorsun abi. Mesela grip hapı mı? O da gidiyor pat pat kapı çekiyorsun kalıcıyı pat, bir daha da uğraşmıyorsun git gel falan. Bu sayede hiç git gel uğraşmaz.
Ya yoğun bakım zaten almıyorlar da. Yoğun bakım da onlar da almıyorlar. Hiçbir şey almıyorlar.
Evet. Videoda bu kadardı mantık. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla bu tür videoları seviyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi, abone, like, yorum atmayı unutmayın. Ve bildirim tüm açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve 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 bye bye.